Herkese selam dostlar, bugün sizlere A101 OK Plus'ta nasıl bedava bir şekilde çip kazanırsınız ve çip hilesi nasıl yapılır onu göstereceğim. Çok kolay bir yöntemi var. Hiçbir yani diğer videolara hiç bakmadan bence videoyu sonuna kadar izleyin. Video sonuna kadar kesinlikle izlemek zorunludur. Eğer videonun bir yerini bile atlatırsan hile çalışmaz, çip gelmez. Videoyu bırak, izle sonuna kadar. Zaten sonuna kadar izlemezsen, bir yeri bile atlasan yaptıklarımı yapamazsın. Sonra o gelmez. Öncelikle videoyu sonuna kadar izle. Sonra bu siteden yollanacak çipimiz. Ondan sonra bu çipi bu sitenin linki açıklama kısmında ve yorumlar kısmına koyacağım. Oradan linke tıklayıp siteye gelirsiniz zaten arkadaşlar. Öncelikle video dediğim gibi sonuna kadar izleyin. Bakın bunu üstüne basarak söylüyorum ki yapamayanlar yapsın diye. Ondan sonrasında yapabilirsiniz. Öncelikle bu arada arkadaşlar şu şekilde herkes videonun başındayken kanalıma abone olup yanındaki zil butonuna basıp tümünü kesinlikle açmak zorunludur. Videoyu aşağı kaydırın. Aşağıda şurada abone ol butonu var arkadaşlar. Şu videonun aşağısında şu abone ol butonuna basıp abone olup şu şekilde göstermek amaçlı tekrar göstereyim. Şöyle abone olun ve yanındaki zil butonuna basıp tümünü açın. Yoksa hileniz çalışmaz. Onun bilgisini vereyim. Bunları yapanlar da sadece hile çalışacaktır. Şimdi öncelikle arkadaşlar çiplerimizi gösterelim. Öncelikle 100.000, 300.000 ve 750.000 çipimiz var. Bu bizim bugünlerde olan bir kampanyadır. Her videoda çip çoğalacaktır ve her videoda gelme olasılığı çoğalacaktır. Bu videoda %100 olasılıkla geliyor ama mesela 10 dakikada 20 dakikada geliyor. Neyse, çip miktarlarımız 100.000, 300.000 ve 750.000. Bayağı bir çok. Zaten 101 okey oynayanlar biliyor. Bayağı bir çok bir. Yani ben ondan dolayı videoyu kesinlikle sonuna kadar izleyip kanalımıza abone olun ve şartları yapın. Şimdi şartları yapmakla başlayalım. İlk şartımızı yapacağız. Direktmen çipi seçersek çipimiz gelmez. Öncelikle şartları yapacağız. İlk linke tıkla, gittiğin kanala abone ol var. Hemen ilk linke tıklıyoruz ve bizi gördüğünüz kanala atıyor. Bu kanala gelip abone ol butonuna basıp abone olursunuz ve yanındaki zil butonu çıkıyor. Buna basıp da tümünü seçiyorsunuz. Bakın bunu yapmak zorunlu. Yaptığım gibi abone oluyorsunuz. Abone oluyorsunuz ve yanındaki zil butonuna basıp tümünü açıyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra tekrardan siteye geri geliyoruz. Abone olduğuma tıklayalım hemen. Linke tıkla, gittiğim videoya like at, yani videoyu beğen tuşuna bas. Yani şimdi yaptığım gibi hemen linke tıklayalım buradaki. Link ne dersen şu mavi olanlar link, buna tıklıyoruz bir kez.
Ve bizi böyle bir video atıyor. Bu videoya like atıyoruz, yani beğeniyoruz. Beğeni butonu da şu arkadaşlar, mouse'umun olduğu yer. Bu arada bu video, bu hile her yerden çalışıyor. Telefondan, bilgisayardan, tabletten, ne bulursanız her yerden çalışıyor, merak etmeyin. Şuradaki like butonu, beğeni butonu, yani like demek. Buna basıyorsunuz arkadaşlar. Buna bastıktan sonra videoyu biraz bekliyoruz. Videoyu gittiğiniz videoyu da açın, biraz bekleyin. Videoyu böyle bir 2-3 saniye bekleyin açıkken. Çünkü bir site onaylasın. Şu an onaylamış olması lazım. Hemen kapatalım, videoyu durduralım. Ve siteye gelelim. Like tuşuna bastım, yani videoyu beğendiğime tıklıyoruz sonrasında. Sonra son şart ve en iyi önemli şartımız bu. Linke tıkla gittiğim videonun yorumuna oyundaki ismini yaz. Linke tıklıyoruz ve bizi böyle bir gene bu videoya atıyor. Ama bu videonun yorumuna iniyorsunuz en aşağı yani. Bu oraya tıkladığınızda yorumlara git falan da yapabilir. Belli olmaz. Hemen yorumlara gelip buraya oyundaki isminizi yazıyorsunuz. Benim Hasan Çalkan. Benim hesabım arkadaşlar bayağı bir şey vardı. Şu an neler kazandım bilseniz. Bazıları kıskanır, bazıları da hayırlı olsun kardeşim der. Öyle şeyler kazandım. Bu hesap efsane hesap. Bu hesabın çekilişi de yakında gelecek. İçinde 1.500.000 çip var. Neyse biz hilemizi yapalım. Siz hile yaparak da alabiliriz. Neyse şimdi burada ne diyordu? Linke tıkla gittiğim videonun yorumuna oyundaki ismini yaz. Hemen linke tıkladık ve gittiğimiz videonun yorumuna oyundaki ismimizi yazdık. Ve şu anda yorumuna yazmış bulunmaktayız. Bunu da yaptıktan sonra burayı tamamen kapıyoruz ve yazma tıklıyoruz. Bunu yaptıktan sonra yukarıdaki şartları sorunsuz bir şekilde yap. Sonrasında aşağıdan çip gönderim yapabilirsin. Aşağıdan çip miktarını seç diyor. Buradan 750 bini seçip göndere basıyoruz. Ve bunu yaptıktan sonra 24 saat içinde, bakın burayı iyi dinleyin. 24 saat geçtikten sonra hesabınıza geliyor. O 24 saat içinde hesabıma gireyim mi girmeden bekleyeyim mi diyorsanız hesabınıza girebilirsiniz. Eğer siz hesaptaysanız çipiniz gönderim yaparsa gözünüzün önünde zaten o çip miktarı böyle yavaş yavaş çoğalacaktır. Böyle rakamları yavaş yavaş çoğalır zaten, görürsünüz. Ayrıca de ben 24 saat beklemek istemiyorum ne yaptın diyorsan en az bu videoyu en az 2-3 arkadaşına paylaş ve bakın paylaşman yeterli değil. Kanalıma getir, en az 2-3 arkadaşına abone et. Eğer abone edersen 10 dakika içerisinde hesabına gelir. Baktın gene gelmedi. Yeni bir YouTube hesabı açıp kanalıma abone olup yorumlara oyundaki ismini veya oyundaki ismini yaz ve bu videoyu beğen. Ben sana yollarım, hiç merak etme, herkese yollarım yani.
Böyle gelmeyen kişiler 2-3 kişi oluyor genellikle gelmeyen. Onlar da yapamıyor filan. Ondan gelmiyor olabilir. Onlara da ben yapıyorum zaten. Yaptığım da bayağı kişiler var. Yani başka videolardan girip ya beklemenize gerek yok. Geldiniz bu videoyu kazanırsınız. Kendinize iyi bakın. Bu videom da bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bu videoda yapamadıysanız bir sonraki videoda 1 milyon 500 bin çip hilesi göstereceğim ve o videoda acayip büyük bir çekilişimiz olacak. iPhone X artı yanında bayağı bir çekilişimiz olacak. Neyse, videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.